Yani velhasıl ama bütün bu şeyi aslında biz çok gördüğümüz bir filmi, bir senaryoyu tekrar tekrar seyrediyoruz farkındaysanız. Yani bu Türk meselesi, işte yakında açıklayacağız meselesi, bu iddianamedeki gizli tanıklar meselesi. Ya biz bu filmi gördük ya. O yüzden biz kategorik olarak farkındaysanız yayınlarımızda bu iddialar şu doğru, bu yanlışa girmiyoruz. Farkındaysanız yani biz şu anda sizlere olan biteni anlatıyoruz. Çünkü daha önce o kadar çok zaman kaybettik ki. Biz aylarca, yıllarca şu hataya düştük. Bir gazeteci olarak ben de bunun muhasebesini yapayım ve sizden özür dileyeyim yani. Ya acaba buradaki deliller gerçek mi? Acaba bu olabilir mi? Acaba bilmem ne. FETÖ'cüler bizi bu tuzağa düşürdüler. Bizi ikna etmeye çalıştılar ve bizi oraya sürdüler yani. Ve biz gittik boş boş tartışıp durduk. Ne oldu? Hepsi boş, yalan, iftira çıktı. Ve ben kategorik olarak kimseye kefil değilim. Ve ben ayrıca şunu da düşünüyorum. Türkiye'de büyük bir çürüme var. Ve bu çürüme partiler üstü bir çürüme. Yani A partisi çalıyor, B partisi çalmıyor diye bir şey yok. Şu andaki bu çürüme bütün toplumu zehirleyen bir çürüme. O yüzden kimseye kefil değilim ben yani. Hiçbir partiye kefil değilim ben. Hiçbir siyasetçiye kefil değilim. Hiçbir belediye başkanına kefil değilim. Yapmaz demiyorum. Bilmiyorum, o yapmasa altındaki yapar. Çünkü toplumda bir çürüme var. Ekonomik kriz var. Bu ekonomik krizin getirdiği, ürettiği farklı dinamikler var. Büyük bir rant var. Rant ekonomisi var. Ve bu kuşaklardır devam ediyor. Bunu yani görmezden gelemeyiz. CHP'li belediyeler çalıyor, AK Partililer çalmıyor. AK Partililer çalıyor, CHP'liler çalmıyor. Ben hiçbir şekilde böyle bir toptancı bir yaklaşımı reddediyorum yani. Ve kategorik olarak da bize dayatılan şu anda bu narratif diyorlar ya, bu anlatıyı da tartışmak da istemiyorum artık. Çünkü biz bunu yaşadık. Dejavu gibi bir kez daha yaşıyoruz. Neredeyse birebir aynı yani yaşadıklarımız yani. Ve bunu bir sefer yaptılar, şimdi bir daha yapıyorlar. Bizim bu hikayeye bambaşka, daha üst bir seviyeden bakmamız lazım. O yüzden de biz farkındaysanız sizlere şu anda bu yayınlarımızda olan biteni anlatmaya çalışıyoruz. Biraz daha geçmişe gidiyoruz, o şey yapıyoruz. Geleceğe bakıyoruz. Ve de şu şeyde de değilim ben. Yani biz bu yayınlarımızda bazen izleyicilerimiz, bizim izleyicilerimiz aslında çok farklı uçlarda ama bizi her iki uçta izliyor. Kardeşim biz birinin yayıncısı falan değiliz yani. Ben AK Partili'ye de konuşuyorum, CHP'liye de konuşuyorum, MHP'liye de konuşuyorum, Demli'ye de konuşuyorum. Yani kafanızda eğer bir şey varsa bazen chatte görüyorum. İşte hadi bilmem ne yap, bilmem ne yap. Bir dakika. Yani biz burada yayıncılık ahlakımız 35 yıldır biz herkese yayıncılık yapıyoruz. Asla bir grubun, bir partinin, bir görüşün yayıncısı değiliz. Ben böyle öğrendim. Mesleğe girdim. Mehmet Ali Birand'dan benim öğrendiğim buydu. Daha Anglo-Sakson tarzı, daha evrensel, daha küresel bir yayıncılık yapmaya çalışıyoruz. Kimsenin amigosu değilim, kimseye kefil değilim, kimsenin de avukatı da değilim, kimsenin şeyi de değilim, savunucusu da değilim yani.
O yüzden bazen kafaları karışıyor bizim izleyicilerimizin. Kendi yankı odalarında duymak istediklerini duyamadıklarından rahatsız oluyorlar. Bir de böyle bir izleyici tepkisi oluşuyor yani şeyde. Herkes geliyor, herkes birbirine bir şeyi söylettirmeye çalışıyor. Yani bunu sizlerle kusura bakmayın bazen doluyorum, bir ufak bir paylaşma olarak, yani iç dökme olarak paylaşıyorum. Bizim burada yapmaya çalıştığımız Türkiye'de şu anda kısıtlanan basın sektöründe olan biteni elimizden geldiği kadar YouTube'dan, sosyal medyadan anlatmaya çalışmak.